Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, 9 Ağustos Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Gonzalo Rasim Özkan'la 7 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da 636, son 400'ü 23,5 oldu. 3 numaralı Lady Avşa Ankara'da Ahmet Dost'la 6 Ağustos'ta çalıştı. 800'ü 50.4, 400'ü 24.4 oldu. 4 numaralı Crimean Wolf Uğur Temur'la 7 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. Bu safkanın 800'ü 49.8, 400'ü 24.5 oldu. 5 numaralı Ciatres Bektaş Sav'la 8 Ağustos'ta iç pistte çalıştı ve 200'ü 13.3 oldu. 6 numaralı Panoramik 8 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da 400'ü 26, son 200'ü 12.3'lük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Ultimate Decision Ramazan Arslan'la 8 Ağustos günü çalıştı. 400'ü 23.5, son 200'ü 11.5 oldu. 8 numaralı Narjina Ufuk Bilik'le 7 Ağustos günü çalıştı. Bu safkanın 635.8, 400'ü 23.3 oldu. 1 numaralı Nezen Gül Gökmen Gökçe ile 7 Ağustos günü iç pistte yapmış olduğu 641.7, 427.2'lik işiyle idman pistinden ayrıldı. 3 numaralı Saat Girl Suat Özkan'la 8 Ağustos'ta iç pistte çalıştı. 431, son 215 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Alaşin Maksat Yazberdiyev idaresinde 8 Ağustos günü sentetik pistte bir kenter yaptı. 5 numaralı Kadife Kale Sinan Çetin'le 7 Ağustos günü çalıştı Bursa Osman Gazi'de 400'ü 27,5 olan kısa düzlük sprintiyle pistten ayrıldı.
7 numaralı Makaracı Kız Yunus Yalvan'la 8 Ağustos günü sentetik pistte bir kenter yaptı. 2 numaralı SS Warrior Cuma Altunbaş'ta 7 Ağustos günü çalıştı. 637.4, 400'ü 24.4 oldu. 3 numaralı My Invention Sadık Kurt'la 7 Ağustos günü çalıştı. 637.6, 400'ü 24 oldu. 4 numaralı Meaning of Time Mustafa Gündüzeli ile 4 Ağustos günü çalıştı iç pistte 850.5, 400'ü 24.7 oldu. 5 numaralı Luke News Güven Gökçe ile 8 Ağustos'ta iç pistte çalıştı. Bu safkanın 400'ü 25.8, son 200'ü 12.3 oldu. 6 numaralı No Pasaran Göktan Kayıp'la 4 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da 1200'ü 1.17.6, 1000'i 2.8, 400'ü 22.8 oldu. 1 numaralı Aktaşkaya Enes Bozdağ'la 7 Ağustos'ta çalıştı. İstanbul'da iç pistte 1000'i 10.6, 400'ü 27.6 oldu. 2 numaralı Nibolu Hacı Altunbaş'la 7 Ağustos günü çalıştı. 641.2, 400'ü 27.2 oldu. 3 numaralı Balkıtay Osman Koparan'la 7 Ağustos'ta çalıştı. İç pistte 640.3, 400'ü 26.5 oldu. 4 numaralı Fış Fış Aydın Güven Gönültaş'la 7 Ağustos'ta çalıştı. 400'ü 28.3 oldu. 5 numaralı Kanarhan Kadir Demirel'le 7 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 857.5, 400'ü 28 oldu. 6 numaralı Halay Mevlüt Kurt'la 7 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 400'ü 28.5 oldu.
7 numaralı Taşkent 7 Ağustos günü Fahrettin Gezici ile iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 41.6, 400'ü 27.4 oldu. 8 numaralı Yek Sıra Bahattin Akbulut'la 8 Ağustos günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 400'ü 26.7, son 200'ü 13.3 oldu. 9 numaralı Hızlı Ayak Cuma Altunbaş'la 8 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 400'ü 25.5, son 200'ü 12.7 oldu. İçte 1 numaralı Altay Bora, dışta ise oğlum Agah var. Göktuğ Gülmez'le 4 Ağustos'ta Bursa'da 1000'i 15, 400'ü 31 oldu. 3 numaralı Çelik Sement Gökmen Gökçe ile 8 Ağustos günü çalıştı. 427.5, son 200'ü 13.2 oldu. 4 numaralı Taşkın Kardeşler Bahattin Akbulut'la 8 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 428.4, son 200'ü 13.7 oldu. 5 numaralı Yağızhan Bey Maksat Yazberdiyev'le 8 Ağustos'ta sentetik pistte bir kenter yaptı. 6 numaralı Zemberek Yasin Demirkıran'la 7 Ağustos günü iç pistte çalıştı. 400'ü 27.5 oldu. Dışta 7 numaralı Beyaz Turbo, içte ise Kahraman Evlat var. Tolgahan Keresteci ile 4 Ağustos'ta iç pistte Beyaz Turbo'nun 1000'i 12, 400'ü 27.5 oldu. 8 numaralı 1000 Yıl Olcay Aktürk'le 6 Ağustos günü çalıştı iç pistte. Bu safkanın 800'ü 56.2, 400'ü 27.9 oldu. 9 numaralı Gül Asya Suat Özkan'la 7 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da. 641.5, 400'ü 27 oldu. 10 numaralı Hanımın Gülü Ramazan Arslan'la 8 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 425.5, son 200'ü 12.7 oldu. 1 numaralı Benim Sultanım Uğur Kulak'la 5 Ağustos günü çalıştı Ankara'da. 642, 400'ü 27.4 oldu.
2 numaralı Esin'in Kızı Halef Katı'yla 7 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. 800'ü 54.7, 400'ü 27.8 oldu. 4 numaralı Altın Göl Burak Akçay'la 7 Ağustos'ta çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. 600'ü 40.4, 400'ü 26 oldu. 5 numaralı Kara Nura Devran Kiple 7 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. 600'ü 42.5, 400'ü 27.2 oldu. 6 numaralı Ova Sarı Cuma Altunbaş'ta 3 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da. 641.3, 426.3 oldu. 7 numaralı Pak Elif geliyor ekranlarınıza. En içteki safkandı. Hışman Çizik'le 4 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. 1000'i 10.5, 427.8 oldu. İçte 8 numaralı Asyalı Gelin, dışta ise Can Oğlum var. Arafettin Aydın'la 4 Ağustos'ta iç pistte 1000'i 9.8, 400'ü 27.2 oldu. 9 numaralı Esrabo iç pistte Arafettin Aydın'la 4 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da. 1000'i 10.6, 400'ü 27.8 oldu. 10 numaralı Genç Sevda Caner Yıldırım'la 7 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da. Bu safkanın 639.7, 400'ü 26 oldu. 11 numaralı Gül Rengin Akın Coşkan'la 3 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da iç pistte. 800'ü 56.2, 400'ü 26.7 oldu. 2 numaralı El Leon Onur Fidan'la 7 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da. 850.5, 400'ü 24.3 oldu. 3 numaralı Liv Zara Ankara'da Fırat Altın'la 7 Ağustos'ta çalıştı ve 426 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Susturucu Ankara'da Muhittin Korkmaz'la 4 Ağustos günü çalıştı. Bu safkanın 1000'i 3.5, son 400'ü 25.4 oldu.
6 numaralı Luminius Erhan Soykuvvet'le 7 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da sentetik pistte 635.7, 400'ü 23.5 oldu. 1 numaralı Alda Gör Muhittin Korkmaz'la 7 Ağustos'ta çalıştı Ankara'da 400'ü 27 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Süleyman 7 Ağustos'ta Halil Köse ile Ankara'da çalıştı. 641.7, 400'ü 27.3 oldu. 4 numaralı Ak Filozof Rasim Özkan'la 6 Ağustos'ta çalıştı. 800'ü 54, 400'ü 26 oldu. 5 numaralı Kul Faruk iç pistte Emircan Avşar'la çalıştı 7 Ağustos günü. 857.3, 400'ü 29 oldu. 8 Ağustos günü Ramazan Arslan'la sentetik pistte çalışan 6 numaralı Lima geliyor ekranlarınıza. 426.2, son 200'ü 13.2 oldu Lima'nın. 7 numaralı Yollar Az Sait Çelik'le 7 Ağustos'ta Ankara'da çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57.6, son 400'ü 27.7 oldu. 8 numaralı Rüzgar Barış Galip Kılıç'la 7 Ağustos günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda ve bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 3 numaralı Eflah Sedat Çiftçi ile 7 Ağustos'ta iç pistte çalıştı. 600'ü 41, 400'ü 26,5 oldu. 4 numaralı Faik Bey Volkan Yüksel'le 7 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 800'ü 55, 400'ü 27.7 oldu. Dışta 5 numaralı Oğlum Agah, içte ise Altay Bora var. Çetin Can Polat'la 4 Ağustos'ta Bursa'da 1000'i 15, 400'ü 31 oldu.
6 numaralı Şahin'in oğlu Birol Şengel'le 8 Ağustos günü çalıştı iç pistte. 400'ü 26.8, son 200'ü 13 oldu. 7 numaralı Umudunu Kaybetme Caner Yıldırım'la 7 Ağustos'ta çalıştı. 600'ü 40.2, 400'ü 26.5 oldu. 9 numaralı Cemre Ateşi Sadık Kurt'la 7 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. 600'ü 44.4, 400'ü 29 oldu. 10 numaralı Çağla Badem Bektaş Sav'la 7 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da. Bu safkanın 639.7, 400'ü 26 oldu. 11 numaralı Güneri Umut Barlık'la 8 Ağustos günü çalıştı İstanbul'da iç pistte. 400'ü 29.8, son 200'ü 14.8 oldu. 12 numaralı Kızıl Zeyna Mehmet Sav'la 7 Ağustos'ta çalıştı İstanbul'da. 800'ü 53.8, 400'ü 26.8 oldu. Değerli izleyenler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.